Artık sizin dininiz sizin olsun, benim dinim de benim.
Lekum dinukum veliye din. Ayet sizin dininiz sizin olsun, benim dinim de benim olsun. Yani bu dinimin bana yüklediği ibadeti kabul eder, Allah'ın sevdiği ve razı olduğu şekilde ibadet ederim. Sizin ortaya koyduğunuz tavırla siz layık olan tavrınızı sergiliyorsunuz. Bu durumda sizin dininiz sizin olsun, sizin. Benim dinim de bana yeter, o da benim olsun. Sizin şirkiniz, putçuluğunuz sizin olsun. Tevhid de bana yeter, İslam da bana yeter. Zira sizin yolunuz batıldır. Bu dininiz sizin olsun. Lekum dinukum. Bu din sizin olsun. Veliye din, ve benim dinim İslam da bana yeter, tevhid de bana yeter denilmektedir. Bakın peygamber açık bir tavır koyuyor. Allah ödün vermemesini, taviz vermemesini emrediyor. Lekum dinukum veliye din. Sizin dininiz sizin olsun. Putlarınız, taptığınız aklınız, heykelleriniz, taşlarınız, yücelttikleriniz, o hevanız, Allah'ı terk edip de koyduğunuz yeni dinleriniz, peygamberi saf dışı edip de kafanızdan uydurduklarınız, o bütün kuruntularınız, o bütün söylevleriniz, peygambere hakaretleriniz, onun sünnetini terk etmeleriniz sizin olsun. Lekum dinukum veliye din. Lekum dinukum veliye din. Sizin küfür dininiz sizin olsun. Şirk dininiz sizin olsun. O taptığınız ve ilahlaştırdığınız aklınız Allah'ınız olsun. Siz de onunla beraber o şekilde ona tapın. Sizin dininiz sizin olsun, benim dinim de benim olsun denilmektedir açık bir şekilde. Onlar akıllarına tapıyorlardı, putlarına tapıyorlardı. Akıllarının uygun gördüğü bir şeyi din olarak kabul görüyorlardı. Bundan dolayı da bu yoldan dönmüyorlardı kardeşlerim. Bakın açık bir şekilde Allah yine burada lekum dinukum veliyedin demelerini emrediyor.